Crew Challenge'a nasıl katılırız? Katılmak için katılım şartları nelerdir? Nasıl kayıt yaparız? Kaydımızı nasıl sileriz? Ödüller nelerdir? Kazanırsak ne alırız? Fidye nedir? Fidye dükkanından neler alabiliriz? Katılmak için nasıl ekip kurarız? Nasıl ekip sileriz? Ekipten birisini nasıl atarız? Ekibin liderliğini nasıl devredebiliriz? Ekibimize bir oyuncuyu nasıl davet ederiz? Ekip engeli niye yeriz? Ekip engelini nasıl kaldırabiliriz? Maçlar ne zaman? Kaç gün oluyor? Her gün kaç maç oluyor? Maçlar hangi haritada oluyor? Hangi şahıs bakış açısında oynanıyor? Maç saatleri ne zaman? Bu sorulara, tüm sorulara bu videoda cevap bulacaksınız. Herkese keyifli seyirler dilerim. Evet, dediğimiz gibi bu soruları bu videoda cevaplayacağız. İlk sorudan başlayalım. Crew Challenge nedir? Nasıl katılırız? Crew Challenge, namı diğer Crew Challenge tabii ki de iki bin yirmi bir yılında artık bu maçlar kısmından girebileceğiniz Yetenek Şampiyonası isminde bir turnuva. Bu turnuvaya nasıl katılırız? Katılmak için ekip kurmak lazım. Katılım şartları tabii ki de katılım şartları için belli bir şeyler lazım. Yetenek Şampiyonası üç tura bölünüyor. Haftalık maç, elemeler, yarı finaller ve final turu. Gördüğünüz gibi tarihleri de üzerinde yazıyor, şu anda ekranda yazıyor. Nasıl kayıt yaparız peki? Bir ekibiniz varsa ekibinizle beraber bu turnuvaya girebilirsiniz. Ekibiniz nerede peki? Maçlara girdikten sonra sol tarafta, üst tarafta ekip tuşuna basarak kendi ekibinizi görebilirsiniz. Kaydımızı nasıl sileriz peki? Nasıl kayıt yaparız? Ondan da bahsedelim. Haftalık maçlara diyelim şimdi kayıt yap-, yapma, yapacağız. Üçüncü güne burada gördüğünüz gibi kayıt tuşu var. Üstünde de bir geri sayım var. Geri, geri sayım bittiği zaman artık maçların zamanı gelmiş olacaktır ve maçlara gireceksiniz. Kayıt yapmak için kayıt tuşuna basmanız ve buradaki kayıt tuşuna basmanız yeterlidir. Katılım ödülleri yüz fidye. Eğer ilk bir ve elli arasında ilk elliye düşerseniz, sıralamaya girerseniz iki yüz fidyeyi de veriyor. Kayıt yaptık şimdi. Eğer ilk kez Crew Challenge'a katılım yapacaksanız, kayıt yapacaksanız şu anda kartlara çıkan eski videoyu da izleyebilirsiniz. Sıfırda nasıl ekip, ekip kurarız, nasıl ekibi turnuvaya sokarız, yani kayıt yaparız. Onları da eski videoda söylemişim. Bu videoyu onun üstünde bir güncel güncellemek adına çekiyorum. Kaydımızı nasıl sileriz? Kayıt yaptıktan sonra maalesef kayıtlar silinmiyor. Ödüller nelerdir? Dediğim gibi fidye kazanıyorsunuz. Sonra daha sonra buradan fidye dükkanından bunları yani alabilirsiniz paranızla, fidye parasıyla, fidye diyelim. Fidye bir oyun içi para. Öyle de fidye dükkanından itemler, setler, silahlar, silah desenleri alabilirsiniz.
Katılım için, katılmak için nasıl ekip kurarız peki? Ekibi kurmak için de ekip tuşuna tıkladıktan sonra burada ekip oluştur diye bir seçenek olacak. Tabi biz oluşturduğumuz için bizde gözükmüyor. Ekip kurduktan sonra ekibin ismini belirliyorsunuz. Ekibin, e, hangi ülkede oturduğunu, yani bayrağını seçiyorsunuz. Daha sonra buradan ekibin logosunu falan bayrağını değiştirebilirsiniz. Burada bir sıkıntı yok. Onu hangi bayrak koymak isterseniz koyabilirsiniz. Daha sonra ekibin açıklamasını koya-, kura-, koyabilirsiniz. Bu da çok önemli değil. Sadece ekibin dış görünüşüyle alakalı bir şeydir. Ekip dört veya altı kişi arasında oluşmaktadır. Yani ekibi kurmak için en fazla altı kişi alabilirsiniz ekibinizi. En az da dört kişiyle girebilirsiniz maçlara. Şimdi nasıl ekip sileriz? Ekibi silmek çok kolay. Herkese atarsın. Bir tek sen kalırsın. Daha sonra sen de ekipten çıkınca ekip otomatik silinecektir. Ama şu anda biz kayıt yaptırdığımız için kayıt yapılan süreçte ekipte değişiklik yapılmıyor. Hiç kimseye atamıyoruz. Hiç kimseyi, e, de-, liderliği hiç kimseyi devredemiyoruz. Ekibi de silemiyoruz böylece. Peki nasıl ekip sileriz dediğimiz gibi onu da açıkladık. Daha sonra ne geliyor sırada? Ekip engelini niye yeriz? Engeli nasıl kaldırırız? Bu çok önemli detay. Maçlara girince bundan önceki videolarımızda da gördünüz. Orada bir denetim var. Bu denetimden, incelemeden geçtikten sonra maçlara girebiliyorsunuz. Peki denetimden geçmeyen kişiler ne yapmalı? Eğer peki niye denetimden geçemediniz onu da söyleyelim. Eğer ekibinizden birisinde sizler olabilir veya ekibinizden birisi öncesinden eskiden G F X Tool, config veya üçüncü parti yazılım buna, bunlara benzer yazılımlar kullanmışsa, oyunun dosyalarıyla oynamışsa, oyunun dosyalarını değiştirmişse veya hile açmışsa, hile kullanmışsa büyük ihtimalle ondan kaynaklıdır. Eğer durduk yere iPhone kullanıyorsanız, oyun dosyalarını değiştirmediyseniz veya hiçbir değişiklik yapmadıysanız, durduk yere incelemeden geçemiyorsanız sıkıntı oyundadır. Yine de dediğimiz gibi oyunda bug'lar olduğu gibi hilecilerin maçlara girebildiği gibi config kullananların incelemeden rastgele sa-, e, şans, şansa bala geçtiğini, geçebildiğini biliyoruz. Yani o yüzden de bu da çok normal bir şey. Umarım hiç kimsenin başına gelmez. Başına geldikten sonra da ne yaparız, engeli nasıl kaldırırız diyorsanız engeli kaldıramıyorsunuz. Yani hiçbir türlü on yıllık banlar kalkmadığı gibi bunlar da böyle. Keşke kaldırmak için bir yol olsa, ben de bunu sizlere söylesem ama maalesef böyle bir bilgimiz yok. Eğer varsa da bilmiyoruz. Yanlış bilgilendirmek de istemiyorum. O yüzden de net bir şekilde net bilgileri sizlere sadece söylüyorum. Yorumlarda da konuşunca çok kendimizden emin konuşmuyoruz. Yanlış bilgilendirmek, e, istemiyoruz o yüzden. Maçlar ne zaman, kaç gün oluyor sorusuna cevap verirsek, maçlar burada haftalık maçlar zaten kartlarda dediğimiz gibi yedi dakikalık videomuz var. yedi dakikalık videoda maçların zamanlarını, saatlerini falan söyledik. O videoyu da detaylı olmak için eğer bu videodan anlamazsanız o videoyu da gidip izleyebilirsiniz.
Burada haftalık maçlar yirmi altı yirmi sekiz Mart arasında oluyor. Tabii o birinci hafta bak. Programa tıkladığımız zaman ne diyor? Turnuva altı hafta devam ediyor. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü haftalar eleme haftası. Yani haftalık maçların haftası. Böyle bir garip cümle oldu ama birinci hafta yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz Mart arasında oluyor. İkinci hafta iki, iki, üç, dört Nisan oluyor. Üçüncü hafta dokuz, on, on bir Nisan. Dördüncü haftada on altı, on yedi, on sekiz Nisan arasında oluyor. Peki niye böyle dedim? Çünkü dört haftada elemeler oynanıyor grup aşaması. E, pardon grup diyorum. E, elemeler yani haftalık maçlar. Her haftadan ilk elli ekip sıralamaya girerek, e, yarı finale kazanma hakkı, e, yarı finale girme hakkı kazanıyor. Şimdi buraları bir tane tane söyleyelim. Birinci haftaya girdik. Tamam, birinci hafta bitti. Birinci haftadan eğer burada sıralama, sıralama, sıralamaya girmek çok zor biliyorsunuz. Programa gelelim. Birinci haftayı oynadık. Bitti. üç gün bitti. üç gün, e, üç gün zaman, e, üç günde oynadığınız maçların aralarından en iyi altı maçın puanları hesaplanıyor ve ona göre bir sıralama diziliyor. Eğer siz sıralamada birinci haftada ilk elliliğe girdiyseniz otomatik yarı finale geçiyorsunuz. Yarı final ne zaman oynanıyor? Dediği gibi dokuz, on, on bir Nisan arasında Perşembe, o haftanın Perşembe gününde oynanıyor. Tabi yarı final ve final tarihlerini ben net olarak bilmiyorum, bilmediğim ama yine de bir tahmin yürüterek kartlardaki yedi dakikalık videomuzu da izleyebilirsiniz o tarihler için. O tarihleri orada söyledik. Şimdi belki tarihler falan değişmiştir. Eğer güncel bir tarihler elimize geçerse onu da paylaşırız ileriki zamanlarda. Birinci haftanın dediğimiz gibi ilk elli takım alınıyor. İkinci haftadan da ilk elli takım alınıyor. Ve bu birinci ve ikinci haftadan alınan ilk elli takımlar elli artı elli etti yüz. Birinci ve ikinci haftadan ilk yüz takım alınıyor. Yani yüz takım alınarak yarı finaller oynuyor. O yarı finalleri de perşembe günü oynanıyor. Yani ikinci hafta bittikten sonra. Ve böylece de ne oluyor? Yarı finallere geçmiş oluyorsunuz eğer ilk ilk elliliğe girerseniz. Burası tamam. Daha sonra üçüncü ve dördüncü haftada bir daha elemeler oynanıyor. O elemelere de kayıt yaptırabilirsiniz isterseniz. Kaydı da buradan yaptırıyorsunuz yani. Haftalık maça buradan kayıt yaptırdık, bitti. Gelelim programa. Üçüncü ve dördüncü haftadan da aynı şekilde ilk yüz takım alınıyor. Her haftadan ilk elli takım, toplamda iki haftadan ilk yüz takım alınıyor ve bir daha yarı finaller oynanıyor. Daha sonra iki tane yarı final grubumuz var ya. Her yarı final grubundan her turdan ilk iki takım alınıp finaller oynuyor. Finallerin tam net bir zamanı belli olmasa da eğer net bir tarih belli olursa onu da videosunu çekip bilgilendiririz. Ve böyle yani şu anda program böyle. Maçlar ne zaman dersiniz böyle. Haftalık maçlar bitti.
Peki kaç gün oluyor? Dediğimiz gibi biraz söyledik biraz önce. Her gün kaç maç oluyor? Haftalık maçlar üzerinden dersek e, daha bugün bugünün kaydını yaptırdık. Daha iki saat var e, maçların başlamasına. Bir günde toplamda en fazla yedi maç olabiliyor. Niye yedi maç diyeceksiniz? Çünkü burada saatlere bakarsak Azerbaycan saati üzerinde bunları gösteriyorum. yirmi bir çift sıfır, yirmi iki çift sıfır, yirmi üç çift sıfır, daha sonra gece e, çift sıfır çift sıfır, bir çift sıfır, iki çift sıfır, üç çift sıfır. Yani burada ne oluyor? Toplamda yedi maç oluyor. Siz toplamda bir günde yedi maça girebiliyorsunuz. Toplamda üç gün desek yirmi bir maça giriyorsunuz. Girebiliyorsunuz yani. Girmezseniz bir kısıtlama yok. Yani girmezseniz de bir şey olmaz. Ama siz girmediğiniz zaman başka takımlar girmiş oluyor. Başka takımlar puan kasıyor. Yani siz bir, bir maça girmediğiniz zaman kaybediyorsunuz. Yani puan kaybediyorsunuz. Yani puan kaybediyorsunuz derken eksi puan vermiyor ama diğer takımlar ilerlediği için siz geride kalıyorsunuz. O anlamda söylüyorum. Daha sonra dediğim bunları söyledik. Daha sonra ne kaldı? Maçlar hangi haritada oluyor? Burada da dediği gibi kurallar kısmına bakarsanız burada her şey yazıyor aslında. Turnuva hakkında üçüncü şahıs Erangel maçları oynanıyor. Sadece sadece Erangel maçları oynanıyor. Sadece Erangel'de oynuyorsunuz. Sanhok, Miramar falan oynamıyorsunuz. Üçüncü şahıs. Daha sonra puan ve sıralama kurallarını e, soran olursa puan sistemi sadece yani puan sistemi P M C'nin puan sistemiyle aynı. Birinciye on beş puan veriyorlar. İkinciye on puan veriyorlar. Pardon on iki puan veriyorlar. Üçüncüye on puan veriyorlar. Dördüncüye sekiz puan. Beşinciye altı, altıncıya dört, yedinciye iki puan. sekizden on ikinciliğe kadar bir puan veriliyor sıralama puanı olarak. on üçüncülükten de yirminciliğe kadar yani sona kadar sıfır puan sıralama puanı veriliyor. Her kilde bir puan oluyor ve toplam puan da sıralama artı leş puan oluyor. Yani sizin buradan aldığınız sıralama buradaki puanlar artı kill sayınız demektir. Bunu da anladık. Umarım yararlı, faydalı bir video olmuştur. Herkese de başarılar derim maçlarda. Başka diyecek bir şey yoksa videoyu burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu videonun daha fazla kişinin önüne çıkması için, daha fazla kişinin e, yarar, yararlanması için, yarar sağlaması için videoyu beğenip yorum yazabilirsiniz. Bu tarz videoları ve Crew Challenge ile alakalı en iyi, en yeni güncellemeleri kaçırmamak için de abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bildirimleri açarsanız her yeni attığımız videodan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bol başarılar. Her attığınız headshot, her girdiğiniz kulübeden de sekiz x full M dört, M dört on altı çıksın. Bir sonraki videolarda görüşürüz.